Biraz, biraz darp da, darp da yaptılar arkadaşlar. Sağda solda çok. Çok da darp yaptılar Serkan ismi.
Tamam Serkan.
Kendi söylesin.
Serkan iyi misin? Serkan iyi misin?
Ayıbıdır, ayıbı, ayıbı.
Bir müsaade eder misiniz?
Ambulanslar geldi. Kardeşimizi götürüyorlar.
Evet. Görün işte bakın. AK Parti'nin AK Parti'nin külliyenin yaptığına bakın. Bak, gazimize vurdular, gazimize. Benimle birlikte tankın üzerinde olan, vatan bayrak yazan için ölüme giden, vatan bayrak için ölüme giden gazimizi vurdular, aha bu hale soktular. AK Parti vatan hainisiniz. AK Parti vatan hainisiniz. Heh. Bak gazimizin haline görün. Ey Türkiye görün. İşte ha vatan hainleri burada. Görün, vatan hainleri burada. Başka yerde Pensilvanya'da aramayın. Vatan hainleri burada. Pensilvanya'da aramayın. Burası işte vatan hainin kuyusu ta kendisi. He.
Serkan tamam benim. Serkan tamam benim Serkan.
Serkan ben yanındayım.
Serkan.
Serkan ben yanındayım. Serkan ben yanındayım Serkan.
Bize geliyor.
Serkan.